İstirahât ve Uyku. Mensur-i Hikem'de şöyle denilmiştir. Kim devamlı uyursa muradına nail olmaktan mahrum olur. İnsan, nefsine hak ettiği uykuyu ve istirahatı verir, çalışma ve uyanık kalma hakkını ondan tam alırsa, istirahat etmek suretiyle acizlik ve yorgunluktan kurtulmuş, hareket ederek de nefsin uyuşukluk ve bozulmasından selamette kalmış olur. Şu bilinmelidir ki, insanın iki hali vardır. Birincisi istirahat halidir. Kişi kendini istirahatten mahrum ederse yorulur ve acizlenir. İkincisi de çalışıp çabalama halidir. Çalışıp çabalaması gerekirken kişi devamlı istirahate çekilirse, bu durumda nefis boş gezmeye ve tembelliğe alışır. O halde insana layık olan en iyi davranış, iki halini de, yani uyku ve istirahat haliyle çalışma ve uyanıklık halini programlamasıdır. Çünkü her iki halinde sınırlı bir miktarı, özel bir zamanı vardır. Sınırlarını geçmek ve zamanlarının değişmesi insana zarar verir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Sabah uykusu, insanın acizlenmesine, içini gaz bürüyerek şişmesine, tembelleşmesine, yüz güzelliğinin yok olmasına, başarısızlığa ve ihtiyacını unutmasına sebep olur. Mervan İbni Muhammed ed-Dineveri. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh da şöyle demiştir. Uyku üçtür. Birincisi akılsızlık uykusudur ki bu sabah vakti uyumaktır. İkincisi insanın yaratılışına uygun olan uykudur ki öğle vakti kaylule yapmaktır. Üçüncüsü de ahmaklık uykusudur ki tam akşam namazıyla yatsı namazı arasında uyumaktır. Buhari. İmam Maverdi, Edebü'd Dünya ve Din, sayfa yedi yüz altmış iki yedi yüz altmış üç, altı Nisan Mevlana Takvimi.